Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle hamsi kızartacağım. Hamsi kızartmasına geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Evet, hamsimizin yapımına başlayalım. Öncelikle hamsimizi tuzluyoruz. Sonra elimizde şöyle hamsiyi bir karıştıralım. Hamsimi süzgüye aldım. Suyunu süzsün diye yıkadıktan sonra şu şekilde hamsiyi karıştırıyorum. Hamsimi bir tabağın üstüne şu şekilde alıp mısır unumu epeleyip şu şekilde bir harmanlıyorum. Mısır ununu çok yapmayın arkadaşlar. Eğer mısır ununu çok yaparsanız hamsiniz böyle hamur gibi olur. Çok yumuşak olur. Ben biraz gevrek seviyorum. O yüzden ben biraz mısır ununu az koyuyorum. Siz kendi damak zevkinize göre ayarlarsınız onu. Isıtılmış tavama hamsilerimi dizmeye başlıyorum. Kuyrukları birbirine değecek şekilde arkadaşlar bunu döşüyorsunuz. Döşemesini bilmeyenler için şöyle göstereyim. Böyle kuyrukları birbirine değmesine çalıştırın. Yani değmesi lazım. Şu şekilde. O zaman tam yuvarlak oluyor. Biraz şöyle iktire iktire sıkıştırıyorum hamsilerimi. Bazılarınız diyebilir hamsi bu kadar küçük tavada yapılır mı diye. Ben herkese ayrı bir porsiyonluk tabaklara katıyorum. O yüzden herkese böyle küçük küçük yapıyorum. 4 kişiyiz. 1 kilo hamsi alıyorum. 4 porsiyona bölüyorum. Arta kalanı masanın ortasına koyuyorum. İsteyen doymayan oradan yine tekrardan alıyor.
Balığımızın bir tarafı pişti. Bunu kapak yardımıyla ya da tabak yardımıyla da olur. Bu şekilde alıp böyle çeviriyoruz arkadaşlar. Tekrardan ocağa alıp arka tarafını da pişiriyoruz. Ama şu şekilde kaşık arkasıyla ya da çatalın arkasıyla düzeltiyoruz. Tabağa süzmüş olduğumuz yağı üstüne şu şekilde gezdiriyoruz. Diğer tarafı da pişti. Bu şekilde yine yağını süzüp tabağımıza alıyoruz.
Hamsilerimiz kızarmıştır. Herkese afiyet olsun. Kanalıma yorum yapmayı lütfen unutmayın.